Devam eden çocuklar.
Attı ya. Günümüz yine. Attı ya.
Ne oldu?
Hiç sevmediğim bir şey bu, biliyor musun?
Bilmiyordum işte. <laughs> Öğrendim.
Ne yaptı?
Elinin ıslaklığını şöyle.
Tamam, bundan sonra yaparız.
Elinin suyunu attı işte.
Sizin.
Dur bir yemedim.
Tadı yok. Tadı yok.
Turpa benzemiyor mu? İyi yenir lan.
Hayır.
Turpa da benzemiyor.
Güzel.
Yenir. <laughs>
Tadı yok. Ciddi mi bu arada tadı yok.
Turpa benziyor.
Tadı gram yok.
Bir daha ye.
Turp acı oluyor.
Hafif acılık var zaten.
Acı yok ya, ne acısı?
Hayır yok.
Şey, çiğ acılı.
Abdi bu ne?
Hepsin falafel.
Tövbe yarabbim, ne diyor?
İlk defa soğuk baklava yiyorum, o da senin elinden oldu.
Bir dakika, bunu sen mi yaptın?
Evet.
Oo, hemen deneyeceğim.
Anne. Oha. <laughs>
Hazırız.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek.
Normalde tatlı sevmem çok. Bu sütlü oluyor değil mi ama?
Siz, evet, sütlü çikolatalı.
Tamam, o zaman severim.
Bu benim güzel mi şaka?
İyi, afiyet olsun.
Bekle dur. Ha. Bekle ağzının tadı bir değişsin ondan sonra ye.
Onu da ye.
Baklava sorumlusu bu. Bu acı değil mi?
İçine mi ya? İçine koyup da mı yesek?
Acı.
Baklava verin.
<laughs> Yok sarma.
Dolma verin. Deneyeyim mi ya? Vallahi deneyeyim. Şerefe biliyor şöyle. Ondan sonra.
Ya unuttum.
Kalk gitti.
Unuttum. Neyse.
Önemli bir şey bu. Ama bitmiyor ki.
Sen yedin mi?
Ben biliyorum ya tadını.
Dur ben bilmiyorum.
Hayır, sarmalı yiyorsun.
Ama sarmalı yiyor.
Ben daha içemedim onu.
Hayır, ben yiyorum.
Hı.
Baharatlı geldi ya.
Çok yakınsın ya.
Acı değil bu değil mi?
Nasıl geçti? Geldi mi?
Ne?
Geldi mi hepiniz de? Gelin gelin.
Nasıl?
Bilmediğim bir ekmeğin üstüne sarma dürüp yemişim gibi.
Hades bir kişi daha vardı sizden.
Radyo.
Acı ama ne acısı anlamadım.
Kitle iletişim seneye arkadaşlarımla almaya karar verdim.
Hatay acısı.
Tek başlarına kalmasınlar. Beraber çalışırız, beraber.
Biz de öyle düşündük ya. <laughs> Ya ben öyle düşündüm, Metehan geçer de.
Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürler.
Abdüş.
Hı?
Hmm.
Soğuk baklavamız var.
Acaba ekmeğinden tadabilir miyim?
Bir dakika Abdüş Abdüş dur.
Çok merak ettim.
Ama neyin değil mi?
Aha, tadabilir miyim?
Aa bak bak.
Çok merak ettim tadını.
Bak bak.
Ben de ders çalışıyorum.
Ab bu Türkmenistanlı.
Ben mi? Dur bir tahmin ettirecektim ya.
Aa.
Abdü niye söyledin?
<laughs> Türkmenistanlıyım abla.
Nerede oturuyorsun?
Konya'da.
Ya, danışma.
Oo, Abdü tebrikler. Benim şeyimi de yıkar mısın?
Abdücüğüm. Sen
Ama sen sınava gideceksin.
Hani
Ben çünkü
Güllü.
nasıl konuşuyor?
Düz dur ya. Zaten gül.
Ya başında.
Aç.
Merve.
Ne?
Ceketini asmışlar.
Öyle duruyor zaten emanet gibi. Salih Hoca vereceğim mi bunu? Notları böyle mi yapıyor?
Aynen. Şöyle asılsın diye.
Nasıl hiç durmuyor. Bunu atıyor. Bu ne?
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bye.
Hamarat erkeğimdir. Ne?
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz değil mi?
Onu da açsanıza.
<laughs> Diyor ya.
Onu da açsanıza. Evet. İçine dökülüyor.
Ben bunu daha çok sevdim. Bunu.
Bakın.
Yok ben şey içeyim her zaman. Bir sıfır öne geçeyim.
Ben soğanlı seviyorum.
Sen zaten.
Çok güzel oldu onlara. Çok güzel. Çayı çok güzel.
Sırada ben. Yaşlı kadınlar, her gün dükkanını açan esnaflar, her şeye rağmen okula gitmeye devam eden çocuklar gibi.
Günaydın. Hat bildiriyor. <laughs> Çocuklar gibi.
Hayatın devam etmesi burada en büyük direniş biçimi.
Çok hastayım ya. Burnuma bakın. Şurası.
Ancak Filistin yalnızca bir coğrafya değil.
Dudaklarım da çatlak çatlak.
Filistin bir kimlik, bir hatıra, bir hatıra.
Radyodayız.
Söyleyeceğim. Burada anlatılan mı, burada anlatılan mı?
Burada mı? Acaba bu?
Bence de. Çünkü burada diye yazılıyordur.
Evet, burada.
Burada diye okunuyordur. Tıpkı şey gibi. Neydi?
Ne gibi? <laughs> Şurası çok iyi.
Sönmeyecek derken sönmeyecek demek gibi.
Evet. Ben onu yapamıyormuşum bu arada.
Bana burada...
Hazır iyi misin? Devam çalış çalış, bizde alakası yok da. Metan yazıyor bak burada. Adam kendinden konser açmış. Hayırdır lan?
Kısa film teslim ettim. İnşallah seneye bunun ödül tören videosunu çekerim.
Ben çekeceğim. Bu ödül alırken ben çekeceğim.
Ay inşallah inşallah. Bu ayki maaşımızla şey alacağım. Tripod ve mikrofon alacağım ki. Evet, bu kadar. Arabaya bir şey olursa parmak izimden bulacaklar beni ama. Neyse.
Çekme. <laughs> Nereye kaçıyorsun?
Hoca bitirdi bu arada. Evet. Şaka.
Ya Allah Allah.
Kalpten gidiyorum.
Salaklısın, şerefsizim ben.
İçime serdim ıslanmasın diye.
Koş. Islandık ya. Tanıtmıyorsun. Ciddi tutuyorsun.
Koridorumuz, radyonun koridoru şurası. İki tane şef var. Onun odası, Hacer Hoca'nın odası. Buyurun. Burası seslendirme ve haber kurgu. Burası bizle alakalı değil. Şu kapının kapısı her zaman kapalı olacak. Sadece onu biliyorum.
Kamerayı silsene bir.
Burası TV hocasının odası. Burası reji. Burada sesli konuşabiliyorum arkadaşlar.
Çok yakın çekiyormuşum az önceden.
Allah! Sivilcelerim her şey belli oldu. Her şeyi öğrendiniz. Sanki bilmiyorum. İlk videom buranın tanıtımıydı bu arada.
Hani o yok?
Var. Yeşil perdeli oda ve TV'nin rejisi burada.
Green. Green neydi lan?
Buralar TV'ye ait, beni ilgilendirmiyor.
Burası bizim değil.
TV kurgu.
Mutfağı da mı gösterecek?
Önemli olan burası zaten. Burası mutfağımız. Bence en rahat kısımlardan biri burası. Gayet rahat konuşabiliyoruz ve dışarı çok fazla ses çıkmıyor. Dün müydü? Yemek yediğimiz yer burası. Burası radyo oturma <laughs> grubumuz.
<laughs> Oturma odamız.
Oturma alanımız. Oturma odamız. Çalışma alanımız.